Aha vallahi araba da var. Hocam burası bizim, burayı çözmemiz lazım. Çözeceksin de kanka neyle çözeceksin? Olmayan silahla nasıl çözeceğim burayı ya? Kanka neyle çözeceğim? Dur bir dur bir dur bir dur. Bir motorun soğusun bir. Geçmiş köşeye milleti kesiyor. Tutku, Tutku'yu evlendikten sonra çok değişti ya, artık gelmiyor buraya. Kanka çok zor oldu bu oyun ya. Niye böyle oldu ya bu? Tam da rush makinesi. Ek binadaki korkak ne yapıyor acaba? Ek binaya atlayıp oyun boyu pusanlara biz ne diyoruz biliyor musunuz? Korkak diyoruz. Korkak. He? Kafasına pala fırlattığım.
Geldi pustu bir yerde kanka çocuk. Altına sıçıyor şu an korkudan. Adım adım yürüyor bir yerlerde ya. Böyle hafiften alıyorum sesini de uğraşmayacağım. Bunlar uğraşınca bunlarla ölüyorsun. Çünkü kim bilir hangi deliğe girdi. Ha tam altta bir de. Böyle rushlayamazsın abi adam bu oyunda soloda. Böyle bir rushlama kafası yok. Adamın yerini tespit etmen lazım her şeyden önce. Görmen lazım. Birebir fight'a girmen lazım. Bu oyunda herkes seni öldürebilir. Dünyanın en kötü oyuncusu da her en iyi oyuncusunu öldürebilir. Fark etmez. Beynini kullanmayı bıraktığın an kaybedersin. Tamam bak. Ya beyin forever kanka. Özellikle bu oyunda iyi oyuncudan değil kötü oyuncudan korkacaksın. İyi oyuncu zaten seninle savaşmak ister. Senin de bir versus bir fight'a gelir. Asıl korkman gereken şey kötü oyuncu kanka. Camper. Şunun tipe bak kanka. Şunun tipe, şöyle bir tipe bakar mısın? Şunu bir tipe, şunu bir sıfata baksana kanka. Bunu ben ya böyle uzaktan bir versus bir gördüğüm anda ben bunu direkt kaç kaç yani kanka. Buna buna girilmez. Tipe bak abi, Allah aşkına şuna bak. Kombinasyona bak. Bunda savaşabilir misin oğlum? Bunda sen kimsin kanka? Biz kimiz oğlum? Allah'tan sonradan bir açıldı yani. Loot falan gördü herhalde. Heyecan yaptı. Normalde bunlar var ya atlıyorlar sabaha kadar çıkmıyorlar. Ah. Ah. Azıcık yedi altmış iki, şey beş elli altı bulalım. Sonra da savaşa girelim.
Tamam ya. Biz boostları da fırlayalım. on mermi de alalım. Zaten aynen on kapasite, beş kapasite yer kaplıyor. Bir tane Dragon oldu. Ee, Toki'de vardı. Aslında tam safe'in ortasındayım ya. Böyle birazcık milletle dalaşabilirim yani. Lan ne demek? Nasıl oluyor? Şöyle böyle pencerelere indiriyorsun ya bunları. Deliriyorlar kanka. Yeni keşfettim. Deliriyorlar kanka, kuduruyorlar. Sanki böyle hani o apartman böyle babasının apartmanı da camına taş atmışsın kırmışsın gibi oluyor. Deliriyor kanka bak şimdi. Az sonra piknik pikler. Böyle indiriyorsun kanka bunları. Bak, az sonra çıkacak. Bak gördün mü nasıl? Deliriyorlar kanka. Headshot headshot geliyor sonra. Vallahi canı şuraya kadar gelmesi lazım. Piklemem. Bir miktar zaman yapıyor. Otomatik sniper var abi adam. Hem delirmiş hem de otomatik sniper var. Peek attığın anda ölüsün. Gördün mü? Çıldırdı. Teker alıyor. Sanki çıkmayacak anasını satayım. Sanki oyunda bir tane araba var kanka. Teker alıyor. Salak kanka. Yani yani bu, bu- bok yoluna öldü ya çocuk ya. Adam adam kanka tekeri patlatacağım diye öldü yani. Tek tekerlek ya hani. Hani daha boktan çok az sebep gördüm ölmek için. Helal valla. Helal olsun kanka. Nasıl patlattın ya arabanın tekerini? Abi gideyim de tebrik edeyim. Yo brother, congratulations. Nice taking wheels bro. Nice job by taking wheels, you know. Like brilliant idea. Amazing job. Perfect gameplay. Yeah, good luck next one. Onu oldu ne oluyor lan?
Oğlum ben bombaya gıcık gidiyormuşum. Atamadığı bombaya. <laughs> Adam bombayı atamamış zaten. Ben niye bombaya gidiyorum ya? Ecmen. Saçlarını kesiyorum kanka. Saç tıraşı. Hayırlı olsun. At hocam at. Airdrop at. Drop at şenlenelim kardeş. Dropla bizi. Drop. Airdrop. Ha adam çağırmış lan, onu attı. Vay şerefsiz. Ben gideyim alayım onun elinden bari. Yavaş düşecek, o yüzden vaktimiz var biraz daha. Dur lan. Ananı avradını, adam var lan. Hadi canım. Ya boş ver. Bana müsaade. Kim kim? Ya almadan müdahale edebilsek güzel ya. Almadan müdahale edemeyeceğiz ama sanki. Biraz benzinlik gibi yorumladım. Güzel cover ol- olan bir mekan orası. O adam bir de acımadan bam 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 vuran tipten. Ama orada sağlam fight, sağlam bir şeyler dönüyor kanka. Vallahi kafalar mafalar yapıyorlar. Ekstra solda da bir oyuncu var. Sağa vurursam sola da dönmem lazım. M yirmi dördü var. İlk bir drop'a gidilir muhtemelen. Göremiyor. Ha öldü lan herif. Ay. Ay. Nesin Yağız sen? Yağız nesin sen? Bu arada bitmemiş. Gördüğümüz üzere. Hala da Bambi saldırısı devam ediyor. Nereye gitti lan?
Kanka daire çizip durma. Geliyorsan gel, gelmiyorsan git. Yani hani ne yapıyorsun hani? Ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun yani? Böyle kafanda bir şey var. Uygula ya da git. Linux güzel geldi ha. Ver bize şuradan bir tane Vektör o. Ne oluyor abi? Ne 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 var ne? Ne var? Ne? Ne var? Ne var? Niye durup durup sıkıyorsun bana? Adamı ne var ne var diye vurdum ya. Bak silah çok fena bir şey ya. Bam bir vuruyorsun öldü. Bak çelik yeleği vardı ha. H S'de atamadım ha. H S'de değildi yani. Çelik yeleği iki idi. Direkt öldürüyor. Eyvallah yok silahın yani. Vuruyor geçiyor. Direkt sonraki lobi. Direkt çıkartıyor oyundan. Yine kesiyor. Bağcıkları çözüyor. Her yere tek atmıyor. West üçe seksen vuruyor. West ikiye gövde şey tam şurasına gelirse tam kafasının hafif altına tek atıyor. Ee, çelik yelek biri zaten söylemiyorum yani. Parçaya ayırıyor kanka. İkiye bölüyor adamı. Ortadan ikiye ayrılıyor. Aynen Espor'da çıkıyor. Ama o mermisi var sadece. O yüzden çok her zaman kullanılan bir şey değil. Abi niye çıkamıyorum? iki yüz beygir arabasın sen ya. Ha? Bak bak adamın tipe bak kanka. İyi izle şimdi.
Allah. İyiyim punch'a bak. Ben bir kere daha pikleyeceğim. Abi tam adama vuracağım, aim punch yiyor. Aim punch atıyor. Tam vuracağım, aim punch atıyor. Tam vuracağım, aim punch atıyor. Al kanka, bir teker daha almazsan rahatlayamazsın. O yüzden onu da al. Aldın mı kanka? Aldın mı tekeri? Aldın mı tekeri? Oğlum bugün ne kadar akıllısınız siz ya. Teker avcıları. Çok seviyorlar ya teker almayı. Hıh. Ya basamıyorsun ya bir de. Neyse böyle bakarız. Yo my friend, yo nice nice try bro, you know. Ah, you took my wheels? Oh, I don't know what to do now. Oy oy oy. No good gameplay man. G G, unlucky. Good luck next one. Evet, bulut burada dursun kanka. Bir şey lazım olunca buradan alırız. Oy! Allah vallahi gidiyor daha kafası. Oğlum <laughs> kanka bir etrafına bir baksana bir ateş etmeden önce. Acaba adam var mı? Acaba sık sık ben burada ateş etsem bana kim biri sıkabilir mi? Ölür müyüm? Ölmez miyim? Ne olur? Oğlum adam yok oldu lan. Hiç ya hiçbir şey düşünmeden ateş ediyorlar kanka. Gördüm bu arada. Hiç orada seni denemeye çalışma.
Valla burada ee, mermi lazım şu an. Kanka bak aklımı alayım ya. Onu, onu mu istiyorsun yani? Daha nereden sıkıyorsun ya? Tam pembeden. Bana sızarlar mı? Ya yani okul tarafından çok da sanmıyorum ya. Aa ta orada adam var lan. Oğlum siz gerçek misiniz? Benim araba nerede? Burada. Bana oyun geliyor. İlginç. Bay bay. Valla şuralara kadar sızabiliyorlar bu arada ya. Hatta benim şu ağaca kadar falan sızabiliyorlar ha. Yani oradaki ağaçları iyi kullanırsa tek başıma olduğum için etrafta dikkatim dağınıkken koşabilir. Muhtemelen koşacak diyeceğim. Koşmuyor. Sana. Fazla ölür kanka bu çocuk. Alamadım kilini ya. Alamadım kilini ya. Alamadım kilini ya. Alamadım kilini ya. Alamadım kilini. Allah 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 Allah. Oğlum sen ne arıyorsun orada? Vallahi bir şey mi? Flash bombası kurtardı. Gövdeye yedik kanka şeyi. A V M'yi flash kurtardı. Ya sen de hocam nesin ya? Sabahtan beri ya. Sabahtan sabahtan beri ya. Sabahtan beri kanka. Sabahtan beri. Bırak artık peşimi.
Bak şuradan şöyle bir oyun daha gelecek bu arada. Arkadan net net oyun gelecek yani, net. Ne kadar oynamaya çalışsam da gelecek bir tane. Nereye çarptı? Çok merak ediyorum ya o mermi. Headshot çünkü, anasını satayım, nereye çarptı? Abi şu adama biriniz ateşe bir şey yapsın ya. Sabahtan beridir herkesi darladı ya. Sen de A V M varmış kanka, önündekine sıksana ya. Gözünü seveyim ya. Sen bana sıkarsan o A V M'li bana sıkarsa kim oynayacak bu oyunu? Neyse ben arkalanmama o, o, birazcık odaklanayım şu anda. Net çünkü bana bir arka gelecek. Ha, yo başka birine sıkıyor. Aynen tamam, son üç kişi kaldı ama arka yok, okey. Yo bu ölmüş bu A V M. Ha vurdum la. Hocam şöyle bir muah, öptüm bombayı gönderdim. Bunu, bunu öpmeden gönderdim. Abi çok iyiyim ya. En, en istemediğim fight'a gireceğiz. Neyse. M P beş vardı kanka. Allah, sıkıntılı bir fight geliyordu yani. Adamda M P beş vardı. Allah'tan A V M ile çıktı. Beklemiyordu yakına koşacağımı. En son tepede ses verdiğim için. Güzel win. YouTube'a koyarız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube P U B G on K Days kodumuzu biliyorsunuz. Desteklerseniz çok sevinirim. Bu maça bir destek alırız hocam. iki dakikanızı ayırıp on K Days koduyla Steam hesabımızı bağladıktan sonra destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. G G's.